Misiniz?
Özgür.
Hanımlar, hadi bırakalım doktor bey işini yapsın.
Hayır hayır ben burada kalıyorum.
Hadi biz çıkalım. Hadi.
Hadi gel.
Ben iyiyim.
Gel bir elini yüzünü yıkayalım.
Gökçe gerçekten iyiyim.
İyi değilsin, gel. Gel. Bir şeye ihtiyacın olursa ben dışarıdayım. Kursulmana sevindim bu arada.
Gökçe? Yasemin nasıl?
Hiç iyi değil ya. Çok kötü hatta. Ağlıyor sanırım.
E normal. Ben sana hep diyorum. Babanla evlenmeseydi, oyuncu olsaydı tüm ödülleri toplardı. Sen de ne olur çok yıpratma kendini onun için.
Berna sen de bir karar mı versen acaba? Benim yüzüme kötülüyorsun, onun yüzüne gülüyorsun. Ne yapmaya çalışıyorsun?
Sence neden Gökçe'cim? Bir denge tutturmaya çalışıyor olabilir miyim? Yoksa biliyorsun günahım kadar sevmiyorum da. Ama bak senin üzülmeni istemiyorum. Sen sakın ona acıma, tamam mı? Acınacak duruma düşersin.
Gibi. Ertesi günde yaranın etrafını muhakkak temizleyelim. Ağrı kesicilerle iki güne toparlar.
Sağ olun Hilmi Bey.
Canım, iyi misin?
İyiyim ben, iyiyim. Ciddi bir şeyim yok gerçekten. Yorgunum sadece.
Çok korktum sana bir şey olacak diye.
Ece nasıl? Yalnız bırakmasaydın.
İyi, iyi Fatma bakıyor sağ olsun. İyisin değil mi? Bir şeye ihtiyacın yok.
Canım benim, iyiyim. Gerçekten iyiyim. Bak dikiş atıldı geçti bitti. Merak etme.
Şöyle. Birazcık şurayı silelim.
Bu bile fazla sana. Bir işi beceremediniz. O depoyu temizlet. Geride iz kalmasın.
Şimdi şöyle izah edeyim abi.
Seni çöplükten çıkardık be. Sana bir şans verdik. Bunları halledebileceğini düşünmek benim suçum.
Abi şimdi plan aslında yolunda gidiyordu ama o bordo bereli yok mu oğlum?
Kendi işimi kendim çözeceğim. Bu iş uzamadan o Timur'un hesabı kesilecek.
Abi müsaade et, o korumanın hesabını ben göreyim.
Sen ait olduğun yere geri dönüyorsun. Onunla da ben ilgileneceğim. Dua et seni o çöplüğe atmıyorum. Yat, kalk, dua et.
Abi, peki Yasemin'in durumu?
Ne olmuş oğlum, yaşıyor işte, daha ne istiyorsun?
Ya yaşıyor şükür de sonuçta anladı abi öldürüleceğini. Sormaz mı bunun hesabını?
Çok geçmiş olsun.
Sana da zahmet verdik, kusura bakma.
Olur mu öyle şey, ne zahmeti? Hiç uyanmadı zaten. Ben bir eve geçeyim de e, Yasemin Hanım'a da bir bakayım.
Tamam, tekrar çok teşekkür ederiz Fatma.
E, rica ederim. E, çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi geceler.
Ha, şey, ne yapmak, oturmak mı istersin ya da yatmak? Aç mısın, yemek yapayım mı sana?
Nevin, iyiyim dedim ya.
Neyse Adem, ölümden döndüm bildiğin ya.
Oh, Nevin bak abartıyorsun lütfen. Da, bu küçük bir yara, daha büyüklerini atlattık biliyorsun.
Ya yaranın küçüğü büyüğü mü var Allah aşkına? Seni o halde görünce aklım başımdan gitti resmen.
Hadi Nevin hadi. <clears throat> Yavaş yavaş.
Adem sen haklısın. Bu insanlar bize göre değil. Hayatları çok karışık. Gidelim buradan.
Canım, bulacağım iş çok mu tehlikesiz olacak sanki?
Sen de mutsuzsun. Kendin söyle. Başka iş bulursun. Bir süre teyzemde idare ederiz.
Nevin, ben ayrılmak istemiyorum.
Ne demek istemiyorsun?
Ya şimdi bu durumda insanları bırakmak doğru olmaz.
Tek sebebi bu mu peki?
Başka ne olabilir ki? Bak endişelenme, tamam mı? Ya böyle şeyler kolay kolay olmaz. Vallahi.
Ya Yasemin Hanım'ı bir daha kaçırırlarsa? Ya bu sefer gerçekten bir şey olursa sana?
Öyle bir şey olmaz. Merak etme. Vallahi bak ben iyiyim. Geçer, bu bir şey değil. Otur.
Çok korktum.
Hadi yatağa.